Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Rüyada cevizi dişinizle kırdığınızı gördünüz. Arkadaşlar bu rüya yani gerçekten helal olsun size. Bu rüyayı gördüyseniz sizin bu hayatta isteyip de elde edemeyeceğiniz hiçbir şey yok demektir. Bu rüya arkadaşlar zoru başarmaktır. Yani gerçekten zor olan bir şeyi başarmaktır. Yani bazı insanlar vardır. Örneğin ben kalkıyorum, kahvaltım hazır, her şeyim hazır. Rahat bir hayat yaşıyorum ama bazı insanlar onu da bulamıyor. Yani o hayata rağmen çok iyi işler başaran insanları temsil eden bir rüyadır arkadaşlar. Kendini bir şeylere adayan ve zoru başaran gerçekten güçlü insanların göreceği bir rüyadır. Bu rüyayı gördüyseniz gerçekten güçlü, yani saygı duyulası bir insansınız. Helal olsun size. Yani daha da güzel şeyler yaşayacağınızı temsil eder bu rüya. Çünkü sizin için zorluk yok. Yani siz her şeyin üstesinden gelecek cesarete, yeteneğe, bilgiye, güce sahip bir insansınız ve mutlu olacaksınız. Bunu bildirir bu rüya. Görüşürüz. Yani Allah'ın takdir ettiği kullarının göreceği bir rüyadır arkadaşlar. Yani iman sahibi olmasa da bu rüyayı görebilir. Nasıl görebilir? Allah sadece kulunu iman yönünden şey yapmaz, yani takdir etmez. Çalışmasını takdir eder, başka şeylerini takdir eder, yaptığı iyiliği takdir eder. Allah kulunu çok sever. Gerçekten. İman etmese bile seviyor arkadaşlar. Yani rızkını veriyor, koruyor. Böyle. Görüşürüz.